Evet arkadaşlar bakın.
Zaten birkaç falan ve Ertan Balaban bir sürü video izliyorsunuz.
Zenginin evini yaptım.
Kamp ne ararsanız hepsini çok kaliteli bir şekilde, çok güzel bir şekilde bulabilirsiniz.
Güzel oldu galiba. Fakirin evi. Güzel oldu kesin.
Bu arada spor hem hem de Ertan Balaban Fitness biraz biraz yağlar gitti.
Biraz durun bir kar
Yani
kardeş kardeşim için yap.
abi şurası çok iyi. Aynı zamanda Balaban
Neyse arkadaşlar.
Burada bir çay yapacağım.
Şöyle şarkısını istedim.
Sonra buradan çay içeceğim. Gerçekten. Gerçekten. Ve bardaktan ne kalkarsa onu alacaksın.
Ya bu ne diye ki şimdi ya?
Zaten biz biraz önce bir oturduk arkadaşlar. Ömer dedim ki ben bunu bir daha bulamayacağım ve arayacağım.
Neyse.
Bir de şey var, ben eskiden de kamp oldu fark ettim.
Bakın şunlar da eski ev yaptım.
Abi kamp işi rahat etmek değil.
Güzel oldu değil mi?
Yani rahat etme, edeceğim ben biraz kafa dinleyeyim ya buraya gireyim. O iş yeri değil abi.
Hatta şehirlere lav koydum.
Burası çalışma aslında. Ya orman. O yüzden çalışmak. Evet.
Yapacağım, bana ne?
Böyle bir içerik istemiştik arkadaşlar.
Yaptım bile.
Görmüş olduğunuz üzere Balaban Spor, Balaban Solid Spor, ekmek tahtası, evet, et tahtası.
Neden yaptıysam? Aha. Bak örümcekler o yüzden giriyormuş ya.
Ekmek, domates, ne varsa kesiyorsun. Bu sen mi yaptın?
Orada yapsam var ya.
Bu takipçi herhalde değil mi? Çok güzel değil mi ya? Şunları falan hep hazırlıyorsun herhalde değil mi?
O neymiş ya?
Bunlar hep arabada duruyor herhalde. Buraya bırakmıyor mu?
Bakın nasıl.
Gerçekten mi? Ben bunu vallahi dedim ki e, arabaya koy arkaya.
Şimdi bakın her yere korunmak için lav koydum.
Geri takviye. Yani ortam şeyi anladın mı?
Şehrin girişi burada.
Dekorasyon. Burada yalnız eldivenlerimiz var arkadaşlar.
Burada.
Taşları buldum. Yine buradan. Taşları boyayacağım. Basit ya. Birkaç kamp sonra artık ben bunları sana yapacağım. Öyle mi? Evet. Vallahi çadırını bir ziyaret edelim mi? Bakalım uzaktan. Gel. Gel Ömer gel. Çadır var burada.
Bakayım.
Arkadaşlar çadır. Hayatınızda görmediyseniz bak.
Bakın arkadaşlar.
Burada efsane bir çadır var.
Evi yapan
Ömer şöyle sana yolda. İçindeki ne abi? Ha, uyku tulumum.
bendim. Bakın cam koydum hatta.
Evet aldım ben.
Şuraya da saman koydum birazcık.
Bundan da aldım.
İşe yarar. Burada da saat.
Altına şey yok. Mata koymamışlar ama.
Saat kaç? otuz üç.
Değil mi?
O, şaka yaptım.
Güzel. İçinde olmak çok keyifli ama Ömer. Bunu yaşayacaksın yani.
üçe dokuz geç. Bakın arkadaşlar. Böyle villalarda var. Buraya da böyle yaptım. Benim <coughs> meyvelerim burada. Burada da meyve var. Birazcık şey koymuşum. Ahul of. Burada da demirden altın var. Bakın arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Ne nereden çıkılıyordu? Buraya katman kayısı yaptım. Tam olunca en kap en önemli yerinde olmaz. Bakın şehrin, şehrin dışında çok güzel şeyler yaptım. Şurayı da ben yaptım. Bak suçlular var ya, hapishaneye girsin diye. <laughs> Çok komik bir şey yaptım ya.
dokuzuncu yılda da kaplar mamayla doluyor.
Diyelim ben suçluyum ya.
Getir'den vereceğiniz yardım maması siparişinizle bir buçuk milyon kap mama Haytap aracılığıyla barınaklardaki dostlarımızla buluşuyor.
Ee, böyle hapishanedesiniz. Şöyle gelip taktik yapmışım ben. Ama öyle olmayacak. Artık oraya gidip dokunuyorsunuz. Orayı da kapatıyorum. Artık dokunamıyoruz. Şuradan da. Böyle yani. Ama ben içeride kaldım.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi artık bizim malzemelere. Neler aldığımı göstereceğim. <laughs> Hayır, üç, üç, üç parça. Üç parça. Ama üç parça da olsa benim için çok iyi bir başlangıç oldu.
Neyse. Kolay gelsin sana abi.
Bunu aldım bu arada. Kral bir içerik.
Uuu koyun.
Bak bu bir tane aldım abi. Bu da ikinci.
Bakın şurada kamplar var.
Bunlar arkadaşlar çadırın içine koyacağımız yataklarımız Ömer. Bu yüz yirmi santim. Bu arada benim pompayı ama kralda vardır herhalde.
Bakın burada da bir şey. Bural <coughs> Buraların hepsi benim.
Ya da ağır nefes akciğer. Akciğer. Akciğer parçası.
Ama zavallı arkadaşlarım yanarak öldü.
Çadırın nerede? Çadır bu abi. Bu herhalde değil mi? Sen daha iyi.
Bak hala yanmaya devam.
Bak burada ne var bak. Bu da bu bir, bir tane. İki tane aldım bundan. Bir tane Ömer'e aldım. Ya şu çok güzel değil mi?
İşine bakmak istiyorum ya.
Ya bunları bir çadıra mı alalım? Tamam. Arkadaşlar Üstad'la çadır eğitimi başlıyor.
Dur neresi?
Selma benden daha iyi çadır kuruyor bu arada.
Şöyle.
Video kaç tane videoda çadır kurdu biliyorsun.
Uf. Şuranın haline bak.
Ya girdim Decathlon'a bir baktım abi. O kadar büyük böyle bir hayal ettim orada.
Evcik duruyor.
Bir tarafında Ömer yatıyor, bir tarafında ben yatıyorum.
Buğdaymış.
Ömer dönüyor, ben dönüyorum.
Buğday.
Dedim sığacak.
Buğday. Hepsi buğday. Var şunları kırayım. Kır. Bakın. Bir diyeceğim size. Sen daha iyi yedek bir ev yaptım.
Böyle geçmeli o Selma'nın aldıkları geçmeliydi. Burada yatacağız Ömer.
Lan köyün yolunu unuttum.
Aa! Lastik değil.
Aha. Bakın.
Lastik çıktı.
Sizce ne yaptım?
Olabilir muhtemelen.
Böyle kuleler yaptım sanmayın.
On numara. Umar bu çadır bizim.
Hızlı gidiyoruz ya.
Bir yağmur yağmaz mı süper var ya, acayip eğleniriz bu arada yağmur yağarsa.
İşte. Şimdi azlarını göster.
Tamam, bunları taktık.
Aşağı in.
Balta koyalım.
Elmas fabrikası, altın fabrikası, zümrüt, kömür, demir.
Balta gel en sevdiğim.
Bütün fabrikaları yaptım. Taş,
Oo, şu duruşa bak.
ruby, dolar, araba, bakır bura.
Çok iyi değil mi Ömer?
Bunun adı olmasın ya.
Şu an şeyim ya.
Şurada bakın yedek olarak burada da bir ev var.
Heyecanla, hevesle. Aşkla iş yapıyorum. Pardon Pardon komutanım.
Kaybolursam durun bir.
Sadece neden biliyor musun? Sadece görmek için bıçak, balta falan
A-
Cam.
kullanabiliriz.
Aynen.
Buradan şehir gözükmeyecek değil mi?
Abi çok iyi değil mi? Sinek girmesin Ömer. Kapatıyorum şeyleri.
Bakın buradan gözükmüyor.
Komutanım kapattım kral. Çok mutlu ya.
Değil mi?
Çok mutluluk verici.
O zaman şuradaki polis merkezi var ya.
Ama ben hep böyleyim ya. Offroad videosuna giderken o doğanın gidiyorsun ya biliyorsun.
Doğanın da mı var?
Buraya yakın olduğu için.
Son videosu Erkan'ın ateşle ilgili söyledi, çok güzel bir söz var.
Şuradaki kamplar yakın olduğu için.
Onu burada bir kere de benim karşıma söylemek istiyorum.
Değil mi?
Neydi abi?
Ateş doğanın televizyonu, radyosu.
Sizce?
Neye yarıyor?
Aynen öyle.
Bak size söyleyeyim.
Dur dur.
Bir, ısınmamıza yarıyor. İki, yemeğimizi yapmamıza yarıyor. Çayımızı içmemize yarıyor.
Evet.
Üç, hayvanlar bize zarar vermez ama insanın yanına gelmesin diye insanın nerede olduğunu gösterip hayvanların kamp alanına yaklaşmamasına yarıyor.
Koş koş koş.
Evet.
Bir de ateşin etrafında oturursan inan bana dünyanın en rahat kampında bir saat iki saatte sıkılacağın yerde ateşin etrafında
Ben nereye koydum ya?
Evet.
saatlerce
Evet.
Bakın şuraya
takılabilirsin.
Ya o yüzden bu video bana çok enteresan geldi.
pervane bile yaptım.
Yani gerçekten radyo gibi dinliyorsun onu, çıt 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 çıt, çok hoşuna gidiyor ve izliyorsun onu televizyonda.
Yaptım. Duvar koydum.
Bak yer yapmışlar, gördün mü arkadaşlar?
Bakın zenginin evini de yaptım.
İçeride donacak
Birazdan <coughs> olur mu?
Harika.
İçeride sabaha kadar sohbet arkadaşlar yiyoruz.
Burası da işte böyle.
Bu kapandı mı? Hadi uyuyalım.
Hazine yer
Şimdi şişirelim mi yatakları?
bir tehlike olursa suya atlarım.
Değil mi? Şişsinler mi? Bu değil de bir daha büyük.
Yani lav gelirse.
Bunları yapın. Ben de bir çay yapıyorum.
Tamam abi, o zaman birazdan arkadaşlar tekrar vereceğiz.
Evet.
Of.
Arkadaşlar bak hiç bilmemiş gibi yapacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi ani bir kararla hemen kampı boşaltıyoruz arkadaşlar.
T N.
Gidiyoruz çadırı. Gerçekten mi? Gün doğumuna gidiyormuşlar arkadaşlar. Atlayın Ömer. Siz diğer porttasınız. İki port bizde.
Burada hem de. Tam burada olacak. Şurada. Tam burada. Bir patlama olacak. Patlatacağım. Ve kapatacağım.
İnanılmaz değil mi? Nasıl manzara var gençler? Kayalara bak ya. Bir şey söyleyeceğim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gece hava kararınca inmedik mi o kayalara?
Hadi bakalım. Şimdi.
Yanımda Erkan gibi adam olunca insan korkmaz ki abi.
Hayır.
<laughs> Her yere gideriz. Yalnız şuranın güzelliğine bakar mısın?
Abi çok güzel ya.
Bak orada bir tane fener var.
Evet gidi.
Evet.
No.
Buradan da Boğaz'a doğru gidiyor.
O patladı.
Türkiye'miz ne kadar güzel değil mi? Şehrin içinde anlayamıyorsun da
Güzel abi.
Evet.
yani. Ben sana desem ki şu anda Norveç'teyiz, inanırsın bana değil mi?
Evet, evet.
Bakar mısın şu güzelliğe ya?
Hayır şuradaki böyle o grafik böyle çok tasarlanmış bir Photoshop resmine bakar gibiyim şu an yani.
Ne oldu lan? Evin her yeri paramparça oldu. Bu evi daha yeni yapmıştım.
Şu şöyle gördüğünüz çöpler ne biliyor musunuz? İnsanların attığı çöpler değil. Onlar denizin kustuğu çöpler.
Bir de lavını oraya yapacağım.
İnsan deniz onları kabul etmiyor. Diyor ki hayır istemiyorum diyor ve doğru bir yerde dışarı atıyor.
Zaten patlayacak.
Yani bize geri veriyor çöpleri. O yüzden denize çöp atmamalıyız. O zaman hadi hava kararmadan kamp yerine geri
Anam patlama sakın. Evime
Kamp yerine gelelim.
dönelim.
Aynen.
zarar gelecek.
Eşyalarımızı hazırlayalım çünkü e, güzel böyle çay yapıp güzel sohbet edeceğiz.
Aynen.
Hadi.
Offroad videosu arkadaşlar izlemişsinizdir diye düşünüyorum.
Şuraya koy.
Şimdi şurada.
Patlayacak.
Ya bu araç var ya bu araç.
Çekilin.
Asfalta girdiği zaman gerçekten kendini iyi hissetmiyor.
Şurada çok büyük bir patlama yapacağım.
Böyle rahatsız oluyor değil mi?
Hem de
Toprağa geldiği zaman var ya, oh be diyor.
Hı, burada. Bakalım nereler patlayabilir. Evet. Şarkıyı açtım. Evet. Başlıyor.
Kardeşim nasıl gidiyor kamp? Güzel değil mi? Bak offroad da yapıyoruz. Canavar gibi. Ufak ufak da trenleri alalım ya.
Hadi bakalım.
Önden bir çekim şeyini alalım.
Polis merkezi paramparça olacak. Galiba. Benim bildiğim. Evet. Bismillah. Her yeri patlatıyorum. Oo, oo, ana. Oo, oo,
Evet arkadaşlar. Geldik işin ciddi konularına.
oo.
Kamptayız. Bu arada yatağımız
Durun ses. Kapatacağım hemen. Dur.
Bunları da açayım arkadaşlar.
Geliyorum ama bir şart söyleyeceğim.
Bunlar da bizim yatarken
Abo kanalıma abone olun, like atın.
ya bunların adını hep unutuyorum ya.
Bak dediklerini yap. dört bin aboneyi çok istiyorum.
Ya arkadaşlar.
Olursa da çok sevinirim.
Gösterdim hatırlamıyorum.
Şimdi videomuza devam ediyoruz.
Kuksa diyorlar artık bardak ama
Dur be. Neyse arkadaşlar.
şey dedi Erhan dedi ben sana da yaptım ben de bana dedi.
Oğlum patlamamış.
Bana yaptım ya bizim Selma çok seviyor kahve çayı.
Bak şöyle bir şehrin en büyük yerine bir.
Ben bunu Selma'ya götüreceğim. Sana yaptım ama Selma'ya götüreceğim. İnanılmaz bir aroma veriyor abi. Ben ilk defa böyle bir şey duydum bu arada.
Zeytin ağacı bu. Yani
Hadi başlıyor operasyon.
Ve ben yaklaşık yarım saattir Ertan şey diyorum.
Şimdi çakmak.
Ya ne, ne çay ne?
Ee,
Belli bir aroması var galiba.
uf, polis merkezi havaya uçacak.
Arkadaşlar
Yapmasana.
aldığım çay.
Oo.
Ömer gidebilecek misin? Şimdi bir daha bak.
Hayır. Köylü kaçtı.
Burada diğer yatağımız. Bunu da açalım.
Geç yerine.
Çocuğun kutumu açalım diyecek.
Geç.
Şöyle.
Geçeceksin yerine. Heh.
İkinci yatağımız arkadaşlar.
Orada dur, tamam mı?
Evet. Gördünüz mü?
He.
Artık penceremiz yok. Bunu da kapatalım.
Bunu artık yakalamak çok zor ya.
Baksana. Yok.
Tamam mı? Orada dur.
Neler var? Ömer ya. Ömer var Ömer.
Cici.
Ömer ne Baksana abi içeride Abi çok güzel be.
Sana zümrüt vereceğim. Biliyor musun zümrütleri?
Süper arkadaşlar.
Çok yerde mi var?
Artık keyif yapacağız.
Bu arada bir şey daha merakla bekliyorum. Arkamızda
Ha ha ha, şaka yaptım.
nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum.
Şimdi
Zaten iki şey söyledi, beni bitirdi. Bir ne? Muz, iki çikolata. Bitti benim işim. Yani ne olduğunu hiç önemi yok. İçine toprak koy yerim. Taş koy yerim.
neyse boş ver polis merkezini.
Laf yerim. Harbi mi? <laughs> Arkadaşlar belli olduğu üzere artık gece oluyor.
Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Köylü patlayacak.
Ömer şöyle ısıtsana bak oralara falan. Ve ormanın artık ortasındayız. Böcekler pırıl pırıl.
Oh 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 oh, koy koy.
Gece geliyor artık. Kamp alanımızı gösterelim mi? Nasıl duruyor?
Oğlum öyle bir patlama olacak ki.
Ormanın ortasına arkadaşlar. Şu an üç tane çadırımız var. Gel abi. Bu arada çadırımıza bakalım. Şu an kanka.
Bum danga dingi duna, danga dingi duna.
Biz biraz böyle biraz çıkacağız, merak etmeyin. Makineler burada.
Oğlum öyle bir patlama olacak arkadaşlar.
on numara yerdeyiz. Ömer geldi. Ben de geldim tabii. Hiç sıkıntı yok.
Şimdi üç, iki, bir, bam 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 bam.
Şu anda rahat edildi yani zamanda.
Havaya uçacak bütün çeki.
Ömer gel. Şöyle geçeyim. Oo.
Oo.
Tavuklarımız oluyor. Şurada da çayımız demleniyor arkadaşlar. Şu an inanılmaz, evet, inanılmaz güzel bir ortam var arkadaşlar.
Kimse yok, çarı var.
Şu an çok sessiz, sakin. Teknolojiden uzağız bir kere.
Evet.
Telefon yok. Bir Instagram'a fotoğraf atmışım dersiniz hemen.
Oh.
Abi sen o gün fotoğraf attın falan. Bir fotoğrafı attım siz görün diye merak ettiniz. O yüzden attım yani. Onun dışında böyle bekliyorsun. Yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra akşam çay sohbet. Sonra bir ormana bir dalarız. Merak etmeyin. Biliyorsun. Hep var.
Yürüyüş yaparız değil mi?
Tabii abi bir yürüyüş yapmak lazım.
Ama Ömer biraz sanki çekiniyor.
Ko- e, oluyor. Ömer'de de var.
Var değil mi?
Bende de biraz var.
Sende mi var?
Bende de var biraz.
Sorun yok, beraber yaparız.
Evet arkadaşlar, yapıyoruz. Zamanı geriye aldım resmen. Dur şöyle yapsam ve şöyle bir atlayış yapsam. Şimdi zamanı geliyor.
Tatlı yapacağım. Tamam, kamp tatlısı.
Gerçekten mi?
Evet.
Adı ne?
Adının bir hikayesi var. Aslında bunun adı yok. Ben de arkadaşıma sordum dedim. Ya biz bu tatlıyı yapıyoruz, bunun adı ne dedim. Bana Bitter demiş. Çünkü biz bunu bitter e, çikolatayla yapıyoruz. Ben de Bihter anladım.
Ah.
Ha, bunun adı Bihter mi dedim.
Öyle kaldı.
Bihter diye kaldı. Biz o yüzden Bihter diyoruz. Ama güzelleştirme sadece ve bitter çikolatayla
Evet. Gördünüz mü? Hop hop. Bitti.
Yani ikisi dışında hiçbir şey koymuyor.
yapıyoruz. Yok abi.
Mer.
Allah Allah. Nasıl bir tat?
Aynen öyle.
Mer.
Şimdi bak sen bana işi tut. Tamam mı?
Tamam, tamam.
Bunu izleyenler de görsün.
Aynen. Arkadaşlar güzel olacak bu.
Bak şimdi şuradan bıçağımızı alalım, tamam mı?
Evet.
Şu muzumuzu şöyle çünkü muz çok yumuşak olduğu için zınk diye bıçak geliyor
Dur bir.
Evet.
çok hafif bir şekilde.
Şöyle açtı arkadaşlar. Görüyor musunuz içini?
Ama bence çok güzel olacak, söyleyeyim bak.
Yok bence çok güzeldir. Eminim çok güzel.
Şu tatlıyı alırken şu çikolatayı bir güzel.
Oo.
Çok gelmiş böyle yemek yiyip bitirmeyecek halimiz yok ya.
Oo.
Tatlısını çayını yok, biz öyle götüreceğiz.
Hadi bak.
<laughs>
Tabii bunun sütlü çikolatası var.
Hadi bak.
Sütlü çikolata deneyelim.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Daha mı güzel?
Ya yok, sütle bu kadar iyi olmuyor. Benden Evet.
Öyle mi?
Hop hop hop.
Orada bir şey mi var?
<laughs> Burada bir şey var galiba.
Ya bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? İkinci kampta şaşıracaksın Ertan. İkinci kampta şaşırtacağım seni.
Dur.
Diyeceksin ki oha bu da mı var bizde şu an? Bu da mı var? Hiç böyle şeyler düşünmeyeceksin. İkinci mangal kurulacak. Bir yerde çay, isteyen kahve, latte, Starbucks. <laughs> Şimdi bazı e, bu tip olayları anlamayan arkadaşlar oluyor, tamam mı? Hani burada yaşanılan zevkin tadına varmıyorlar. Şimdi biz böyle konuşuyoruz falan ya. Bir eminim şu yorum yapacak altta, diyecek ki abi ne uğraşıyorsunuz, yüz metrede market var, buradan da yiyin uyuyun <laughs> ne oluyor?
Önce bir fakirin şuralarını yapamıyor.
Ama o kafa işte o, o senin benim kafayı anlayamıyor. Onun bu tadını. Mesela ben şu anda arkadaşlar biraz üşüyorum ama biraz daha üşüyeceğim. Ondan sonra giyeceğim kapşonumu. Çünkü o soğuğu yemek istiyorum biraz, anladın mı burada?
Ben de en son videomda konfor zonu anlattım işte. Konfor zonundan çıkmadan hayatta hiçbir şey olmuyor.
Evet.
Arada bir kamp yapıyor muyuz?
Kesinlikle yapıyoruz. Kar kaçmaz abi.
Buradan sözünü veriyoruz. Bak ondan sonra var ya yorumlarda yarın sana.
Tamam bak buradan veriyorum gençler. Tamam.
Neredesin? Neredesin?
Tamam ben de sana o zaman şunu diyorum. Kampı yapıyoruz.
Tamam.
Karda senin yeni aldığın arabanla, e, el değmemiş arabanla karda bir offroad'a gidiyoruz.
Tamam. Tamam.
Efsane. Of, hazır mı? Arkadaşlar Ömer şunu görebiliyor musun? Bilmiyorum bak. Göstereyim mi? Işık açayım mı?
Buz biraz sıcak değil mi?
Alayım mı?
Çek bunun üzerine.
Of. Abi şunun güzelliğine bakar mısın? Ömer görebiliyor musun? Bak. Buzla karıştırdım abi. Yakmaz değil mi? Bak.
Biraz dikkat.
Hmm. Abi bu ne? İnanılmaz bir şey.
Ömer kamera açacak şimdi. <laughs> Heyecanlı.
Oğlum inanılmaz güzel arkadaşlar.
Zenginin evi.
Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunu evde evde de yapın. <laughs> Ben bunu yapayım evde.
Şuradan girelim bir.
Arkadaşlar. Baltayı çektim direkt. Hatta hemen kayda girdim. Ben burada kayda şuradan bir ses duydum. Biraz bakalım mı Ertan o tarafa doğru? Gerçekten geldi arkadaşlar bu arada. Bak şöyleydi. Şuradaydı. Şuradan böyle böyle geldi.
O yazayım.
Yani şuradan bir yerden gözü böyle ışıldayabilir biliyor musun? Keşke görsek onu.
O yazayım.
Ne acaba ya? Sence nedir? Ciddi misin?
Köpek olabilir.
Vallahi ben, ben direkt baltayı aldım abi. Ne olur ne olur.
Yansa aslında gelmez hayvan da.
O.
Ateşten ne anlıyor abi?
Ateş yanınca insanın olduğunu anlıyor ve gelmiyor. Ama ateş söndüğü için şimdi biz uyuduk zannetti. Yemekleri almaya geldi bence.
Ciddi misin sen ya?
Hayvanlar ya bizim yardım
Abi olayları duyuyor musun arkadaşlar? Bu arada saati söyleyeyim. Saat sıfır elli beş. Saat tam bir, gecenin biri. Ay şu sesi ben eğer çadırın içinde duysam var ya.
Bir dakika dur.
Hadi bakalım arkadaşlar. Uyusak daha iyi.
Daha az yağlı en lezzetli Lay's fırında.
Ama bunun kapısı da şurada olacak. Tam burada.
Çünkü buraları takarken neyse şimdilik şunu şöyle kapı olacak.
Diş etlerine daha yumuşak ol. Bir bölgeyi kaçırdın. Mükemmel fırçalama kapsamı.
Ben de hastalarıma Oral-B iO kullanmalarını öneriyorum.
Evet. Neyse arkadaşlar. Evet.
Fırça müziği çekerken çıtır bir soğan halkası yiyorsan sertten kırılıyor.
Şimdi hemen şurada uyuyalım ya. Sabah olunca tekrar devam ederiz.
Öyle mi diyorsun? Değil mi? Şurada bir yerdeydi.
Ben biraz ateş yakayım da.
Evde, evde su almıyormuş arkadaşlar.
Hmm.
Yerinden kalkıp burada oturmalı vallahi. Ama yanımda dururum yani. Nereye koysam şöyle koyayım. Köpek şöyle gireyim, araya gireyim arkadaşlar, kusura bakmayın. Ateş yakmak lazım. Çakıyorum böyle. Heh.
Yok yok.
Kral oralara gidiyorsun da bak oralarda sıkıntılı işler var.
Şuraya
Yanlış yerde ciğer koyacaksın ya.
köylüler burada kalmaya şart ya.
Ya bir görseydim ben çok merak ettim biliyor musun ne olduğunu?
Gel bakalım köye.
Geldi gezdi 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 arkadaşlar.
Bir arkadaşım olsun bari ya.
Bize fayda gözüküyor bu arada.
Yok ya, biliyorum ben.
Ama şey, şeyi ilk defa duydum bu arada.
Bura fakir.
Ateş güzel bir şey geldiğini.
Fakir al.
O yemek aratacak biliyor musun?
Buradan kaçamayız.
Bak fırlamaya bak ya. Baya, baya güzel yanıyor bunlar bu arada.
Şimdi biraz oralar.
Ne yap?
Bak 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 çatır çutur yapmaya başladı hemen.
Tatlışım. Fakir sen dışarıya çıkma.
Onu sana şey mi Ömer? <laughs>
Tamam mı?
Yemin gidiyordu bir ara. Ben bir ara şimdi ben böyle yapıyorum ya bak. Ben böyle yapıyorum. Şöyle tutuyorum ya.
Sakın kaçayım de.
Böyle yavaş yavaş gidiyorum. Şuraya kadar geldim.
Kapıyı da kapatayım.
Ömer'e baktım. Ömer'in kafadan birden buraya geldi.
Yoksa böyle koşarken lava atılır ölür.
Kafama doğru bakıyor. Yaptık vallahi güzel. Güzel. Of oturabiliriz ya. Arkadaşlar gece uzun.
Hmm.
Bir dakika aynen öyle. Gençler biz buradayız, gelmeyin. Baltamı alayım. Baltayı. Gece gece aksiyon yaşattı bize ya.
Uf, benim evimin buraları ne olmuş?
Evet arkadaşlar artık yatak saatimiz geldi. Saatlerimizi söyleyeyim, göstereyim hatta. Gecenin saat iki on iki arkadaşlar.
Ya.
Artık yatacağız ama şu karanlıkta ben bir şey denemek istiyorum.
Oğlum.
Şu kral.
Madene lav.
Arabayı da ışığını da kapatıyorum. Şu üstteki ışıkları açacağım ormana doğru. Uf. Of. <laughs> Of Harun, ortalığı görmeniz lazım şu an. Biz bunu niye açmamışız ki abi? Abi ortalık var ya apaydınlık şu anda. İnanılmaz oldu.
Çok iyi değil mi? Yani bu arabayla kamp yapılır harbi kamp. Bak şu hayvan ya. Hayvan oğlum sen hayvan. Harbi hayvan. Tabu. <laughs> Ertan sabah uzandı arkadaşlar. <laughs> Çok iyi ya. Ne oldu?
Me me me.
Duydum bir şey de. Köpek de herhalde ya.
Neyse birazcık dışarıda geçsin ya.
Of yatağımız hazır ama. Karışık. Ha poşetmiş ya. Oğlum şu poşetmiş lan, duydun değil mi sen de onu?
Şuna bak ya.
Ha poşetmiş poşet.
Her şeyi yakıp öldürmüş ya.
Oğlum yok mu be Ömer? Kardeşim benim ya. Gel Ömer.
Nereye ben kapı?
Ver, ver kamerayı. Ver kamerayı. Arkadaşlar şimdi çadırdan size şöyle biraz görüntü çekeyim ben. Nasıl? Nasılız ama? Çok iyi değil mi? Hı? Ömer? Oğlum bayağı iyiymiş bu ya. Işık mışık.
Sabaha kadar uyuruz ya.
<laughs> Arkadaşlar o zaman hepinizi öpüyorum.
Orada.
Yarın sabah uyanacağız. Yarın sabah güzel bir kahvaltı yapacağız doğada. Öğleden sonra gibi, öğlen gibi buradan ayrılacağız arkadaşlar. Tabii hep birlikte olacağız. Videoyu hala beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi geceler diliyorum.
Hmm.
Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. İyi geceler diliyorum.
Evet evet bura.
Biz uykuya geçiyoruz. Çok heyecanlı. Çok güzel değil mi şu an ya? Hadi iyi geceler.
Gel hadi fakir. Ne yapıyorsun ya?
Günaydın.
Geç. Geç dışarıya.
Günaydın Ömer, ne haber? İyi, nasıl uyudun?
Birazcık gezekiyor.
Güzeldi değil mi? Gram üşümemişim ya.
Dur beni bekle ha.
Ben tulumun içine girdim arkadaşlar.
Burada döve döve seni.
İlk başlarda girmemiştim yatarken. Ama sonradan yatınca dedim ki ya buraya kadar gelmişim, tulum da almışım.
Nereye gir?
Bir tulumun içine gireyim dedim. Girdim. Gram üşümedim.
Al. Arda.
Bizim Ertan çadırı toplamış arkadaşlar.
Hop Arda. Sen nereye gidiyorsun?
Erkan, Erkan'la yok konuşamıyorum.
Gitsin ya. Sen.
Bizden çadır nerede?
Hayırdır nereye?
Ertan çadır nerede? Toplamış arkadaşlar.
Orada öl.
Muhtemelen yağmur yağacak. Öyle bir konuşmalar vardı az önce çünkü. Yağmur yağma ihtimaline karşı hemen toplamışlar.
Az önce öldü.
Görmüş olduğunuz üzere ocağımız bir başına kalmış. Kahvaltımızı yapacağız.
Evde bir sürü kişi.
Biz de o zaman yavaş yavaş çadırı toplamaya başlayalım. Sonra kahvaltımızı yapar.
Hop.
Sonra doğru İstanbul'a arkadaşlar.
Heşt. Bütün hırsızlara kaçamayız. Çünkü kapı yok.
Nasıl?
Size.
Gitti.
Sizi şimdi Lavla yakacağım.
Gel abi gel.
Allah.
Gel. Çadırı falan da attık burada. Efsane bir şey yapıyor Erkan bize. Kavurmalı yumurta, bakayım kaç tane kırmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane kırmış.
He he.
O dokuz değil ondur bence. Yarıda bırakmaz. ondur muhtemelen.
Yansın.
Tertemiz şey olsun. Biz de güzel çadırımızı toplayalım.
Şuralar.
Kahvaltımızı yapıp doğru gidiyoruz arkadaşlar. Kavurmalı yumurta. Bakalım.
Ama
Ben büyük yumurta.
yansın her yer.
İnanılmaz.
Hayır. Hayır. Hayır.
İnanılmaz lezzetli ya.
Pek iyi değil.
Ömer. Yemem lazım.
Doğada yeniyor ya.
İnanılmaz.
Buraları tam dur dur.
Doğada ne yersen tatlı geliyor yani, şey geliyor.
Sakın. Tam.
Yavaş yavaş yiyeceğim. Bitmesin.
Bütün hepsi öldü öldü.
Ateşimizi içeceğiz sonra ben yiyeceğim. <laughs> Arkadaşlar bitirdik kampımızı. Balaban çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Ay yanıyor.
Efsaneydi, çok güzeldi. Benim için yani kampı yaptım ama bir daha önce misafirliğe gittik bazı arkadaşlarımıza falan. Bu benim için gerçekten ciddi anlamda ilk tek kampımdı. Onu da seninle birlikte yaptım. Sen de vesile oldun bu konuda. Bundan sonra kamp serüvenlerimiz başlayacak arkadaşlar. Umarım e, videoyu sizler de beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi ateşimiz söndü.
Aynen.
Artık ortamı tekrardan eski haline, doğal, doğal haline çevirdik. Ve biz arkadaşlar gidiyoruz. Tekrar çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İlk olsun son olmasın.
Yok abi, imkanı yok son olmaz bu saatten sonra.
Bir, bir mesaj da bırakabilir miyim?
Tabii ki de.
Kampa gittiğiniz zaman ateşinizi söndürdüğünüze emin olun ve kesinlikle çöplerinizi toplayın.
Evet.
Siz kampçı değilsiniz ve doğayı sevmiyorsunuz. O yüzden buna çok dikkat edin. Diyorum, devam ediyoruz ve bu mesajı destekleyelim.
Bu arada hayır.
Aynen arkadaşlar.
Sen hiçbir şey yapmıyorsun.
Videoyu beğenmişseniz beğen butonuna basmayı, aşağıdan kanalıma abone olmayı, buradan Erkan'ın kanalına abone olmayı <laughs> muhakkak unutmayın arkadaşlar.
Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Ben iftira attım sana zaten ha. Belki ben sana bir şey söyleyeyim.
Kendinize iyi bakın ve gülmeyi unutmayın.
Evde yanıp kül oldu.
Bay bay.
Nazlı kes sesini.
Neyse.
Kes, benim canımı sıkma.
Hmm, odu. Odu. Neyse. Ne? Evet. Evet.